beş altı ay kadar önce Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi e, Kültür Dernekleri genel kurullarını yaptılar. Yeni kadrolar oluştu. Daha genç, daha dinamik, daha kararlı bir kadro Alevi hareketini yönetmeye başladılar. E, hevesliler, inançlılar, dirençliler, e, bir birikim sahipler aynı zamanda mücadelede. Ama bundan önceki dönemde ama aldıkları örgüt, örgüt geldiler de nasıl bir örgüt buldular? Buldukları örgüt hantallaşmış, dağılmış, sönümlenmiş, olan biteni izlemiş, sadece izlemiş. Bazen izleme gereği bile duymamış. Bir uyku hali yaşandı Alevi Hareketi'nde son beş altı yıl boyunca. Pandemi de bu işin tuzu biberi oldu. Çok büyük bir irtifa kaybetti Alevi Hareketi Türkiye'de. Üyelerin örgütlere, Alevilerin de örgütlere olan güveni, inancı ne yazık ki zedelendi, yara aldı. Fakat bu kongreler söylediğim gibi yeni arkadaşlarla birlikte güzel işler yapmaya başladılar. Ki öncesinde, daha da öncesinde <clears throat> şu vardı. Benim Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanlığım ve aynı zamanda da sonrasında da Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanlığı olduğum dönemlerde ki o zamana kadar Alevi Hareketi e, hak arama mücadelesi söz konusu olduğunda her kapıyı çalmıştı, her dilekçeyi alıp gitmişti. Meclis başkanından şuradaki kaymakama kadar, muhalefetten iktidara kadar. Ama bunların bir sonuç getirmediği görününce dilekçe devri bitti, eylem vakti geldi kararıyla birlikte sokaklara dökülmüştük. Ankara'da Sıhhiye'de, İstanbul'da Kadıköy'de, İzmir'de Gündoğdu mahallesinde yapılan, semtinde yapılan büyük kitlesel yüz binlerce insanın katıldığı e, mitinglerle birlikte Alevi hareketi canlanmış, dirilmiş, görünür olmuş, konuşulur olmuş, tartışılır olmuştu. Hem yurt içinde, basında hem de mecliste. O miras da hatırlanacak olursa, o örnek de daha doğrusu hatırlanacak olursa, geldiğimiz noktada şöyle başladı. Birkaç gün önce, bir, bir hafta kadar önce Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin İstanbul'da danışma kurulu vardı. Orada da söyledim. Bir kere İstanbul'dan bir adam geliyor, şey İzmir'den bir kişi geliyor, bir meczup. Hemen şuradaki Türkmen Alevi örgütünün kapısını çalıyor, kapıyı açan kadın görevliyi bıçaklıyor. Oradan gidiyor Şahimerdan cemevinde sandalye fırlatıyor.
NATO yolunda. Oradan aşağıya iniyor. Ana Fatma Cemevi'nin camlarını kırıyor. Birkaç saat içerisinde yakalanıyor. Ertesi gün emniyet açıklama yapıyor. Örgüt yok, kişi var. Sivas katliamında da böyle demişlerdi. Tahrik var, örgüt yok. Örgüt olmadı. Şimdi senaryonun bu bölümü gerçekleşti. İkinci bölümü hemen tepki verdi iktidar. Vay, Aleviler bizim kıymetlimizdir. Onlara yapılan saldırı bize yapılmıştır. Biz bunları engelleyeceğiz. Takip ediyoruz işi. Bu oldu. Cumhurbaşkanı Hacı Bektaş'a gitti. Yetinmediler, Hüseyin Gazi'ye çıktılar. Aleviler hep ayaklandı. Karşı yanıtlar örgütlerimiz vermeye başladılar. Cevaplar vermeye başladılar. Alevi hareketi yeniden, Alevilik daha doğrusu yeniden ülkede konuşulur olmaya başladı. Ve iş meclise kadar gitti. Torba yasaya girecek. Komisyonlar aşamasında arkadaşlarımız oradaydılar, savundular. Daha komisyona gelmeden o yasa tasarısı o günün gecesinde Cumhurbaşkanlığı kararıyla resmi gazetede yayınlandı ve Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı kuruldu. Buradan hır çıkacak, söyleyeyim size. Buradan büyük kavgalar çıkacak. Bir kere anlattığım şu olaylar çizelgesi, bu dizelge önceden planlanmış, yazılmış, sahnelenmiş, roller dağıtılmış ve sahnelenmiş hali idi. Örgütlerimiz ve onların yöneticileri de ellerinden geldiğince, zamanları yettiğince, olanakları olabildiğince zorluya zorluya da olsa süreçten düşmediler geriye. Hep hepimizin adına, hepimizin adına, Alevilerin değil sadece, laiklik ve demokrasi ve insan hakları ve barış adına umut bağlamış olan bütün kitlelerin adına onları temsilen orada mücadelelerini verdiler. Ama bütün bunlar bir saldırıya bir tepkiydi. Ben şimdi şuradan bir taş alsam size atsam ne yaparsınız? Böyle yaparsınız. Ama hemen seyirtir bir de taş alırsınız bu elinize, değil mi? İlk fırsatta siz, siz atasınız diye. İşte Alevi Kurultayı düşünülen yirmi beş Aralık'taki İstanbul'da Yenikapı'daki düşünülen Alevi Kurultayı bu ihtiyaçtan doğdu. Hep bize saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Biz ona cevap veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Karşılıklı bir diyalog var. Her söze bir yanıt, her söze bir yanıt. Döndü. Biz şimdi bir söz söyleyelim de o yanıt versin. Dönüştü.
Önemli buluyorum. Hele de bunun ertesinde çok büyük kitlesel bir miting yapıp, bölgesel miting ya da mitingler yapılırsa, meydanlardan seslenilirse, şu karşı mahallelerde yaşayan Alevi olan olmayan bütün yurttaşlar laiklik adına, eşitlik adına, özgürlük adına o meydanlara gelir toplanırlarsa çok daha başarılı olmuş olacak diye düşünüyorum. Şimdi <clears throat> bir de işin şu yönü var. A K P niye durduk yerde oldu? Evet. O cemevlerin camlarının kırılması durduk yerde oldu. Durduk yerde oldu. Oradan başlattı, tırmandırdı, tırmandırdı, tırmandırdı. dört beş ayın bütün gündemini doldurdu. Unutturabildiği kadar çarşı pazarı unutturdu. Unutturabildiği kadar. İşsizliği, yoksulluğu, enflasyonu, kanunsuzluğu unutturdu, unutturabildiği kadar. Ya da işte gündem şu kadarsa gündemin şu bölümünü bu işe ayırmış oldular. Bir de şu, saldırdı, tepki gösterildi, yaşattı. Bütün bunları bakın görüyor musunuz? Önümüzde seçim var ya, bu Aleviler bakın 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 ne yapıyorlar. Ey Sünniler, görüyor musunuz? Görüyor musunuz bunları? Demek için Sünnilerin tamamını kendisinin seçmeni haline getirebilmek için buradan Alevi kazanını fokurdatıyor. Bir amacı da o.